Seçimi Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında.
H D P.
Ama iki aday var. Biri Erdoğan, diğeri Kılıçdaroğlu.
Yani ben Kılıçdaroğlu derim yani ben.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani AK Parti olmasın da Erdoğan'ı istemiyorum.
Peki neden AK Parti olmasın diye sorayım abi.
İstemiyorum ya, memnun değilim. Yani ben H D P'liyim normalde.
Beğenmiyor musun AK Parti yönetimini?
AK Parti'ye vermem oy.
Hı hı.
Kesinlikle vermem.
Anlıyorum. <laughs> Onu soruyorum.
Ama yayınla.
Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Yayınlayacağım mutlaka.
Buyur.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Olsa iki aday var kürsüde.
Evet.
Biri Erdoğan, diğeri Kılıçdaroğlu. Kimi destekler?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü seksen yılda yapılmayan yatırımlar yirmi yıla sığdırır kendisi. Ondan dolayı Tayyip Erdoğan'ı seçerim.
Yarın bir seçim olsa Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında kimi desteklersin?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Başka yönetecek kimseyi zannetmiyorum abi yöneteceğini.
Yapamaz mı Kılıçdaroğlu?
Yapamaz abi. Bence yapamaz. Hani daha yeni oy, oy kullanacağım. İlk oyum. Recep Tayyip Erdoğan'ı kullanmayı düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasında kimi destekler? İki aday var sadece.
Yani Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Ee, yani bu yirmi yıllık AK Parti'nin geçmişini gözünden aldığın zaman artık son dönemlerde, son yedi, son dört beş yılda artık hırsızlık ve e, kayırmanın artık böyle e, diz boyu olduğu bir süreç yaşıyoruz. E, hukuka güvensizlik artık tavan yapmış. E, bütün kurum ve kuruluşları ele geçirmiş. E, yani ekonomiden tutun e, her şeyiyle e, bir, bir rezalet, kepazelik.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani şu an biraz kafa şey dağınık ama yani seneler boyu neler yaptığı belli. Yani kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Bir taraf tutmak da istemiyorum. Sadece yönetemediği belli. Ya memnun değilim. Ha o geçerse daha iyi mi olur? O da bilinmez. O da tartışılır.
Ama bir denesek fena olmaz diyor.
Ama böyle gidecek. Aynen. Denesek fena olmaz.
Erdoğan'ı
Neden Erdoğan?
seviyorum.
Evet. Ee, ne ne yönünü seviyorsun abi en çok?
Duruşunu seviyorum.
Hı hı. Liderliğini.
Evet.
Yarın bir seçim olsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında.
Kılıçdaroğlu.
Öyle mi? Neden peki?
Evet. Neden ortalık görmüyor mu? Yabancı dolu, şey dolu. Her şey var. Yani.
Bir değişim lazım diyor.
Evet.
Anladım. Neden değişmeli peki yani? Hani yabancılardan dolayı mı?
Evet, baksana her taraf dolu. Yürümeye şey yok, ins- iş yok, bir şey yok. Yani zor hayat.
Geçim nasıl?
İdare ediyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Tamamdır. Onu soruyordum teyzeciğim.
Sağ olun, teşekkür.
Çok sağ olun. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Ya, ç- şey hangi kanal mısın?
Yurttaş T V.
Ha, yayınlanacak mı?
Şimdi ne desem ki bilmiyorum.
Erdoğan ve Kılıçdaroğlu. İkisinin arasında kimi destekler?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Abi her şey ortada. Yani adam çalışıyor abi.
Hı hı.
Üretiyor, çalışıyor. Hani başarılı buluyorum yani.
Başarılı buluyorsun.
Ama Kılıçdaroğlu olmaz abi ya.
O yüzden yapamaz mı?
Yapamaz.
Dur. Kılıçlar
Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında kimi desteklersiniz?
Kılıçdaroğlu'nu desteklemek istemiyorum. Aslında çok büyük bir Atatürkçüyüm ama yani Erdoğan'ın karşısında Kılıçdaroğlu'nu desteklerim. Erdoğan olduğu için. Ama Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını zannetmiyorum. Bence ya Mansur Yavaş ya da
Peki sizin gönlünüzden geçen kim peki?
benim gönlümden geçen Mansur Yavaş.
Eyvallah, onu soruyorduk. Teşekkürler. Seçim olsa iki aday arasından Erdoğan ve Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Kimi desteklerdin?
Abi büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu ya.
Neden peki?
Abi çünkü ülkenin harbi yani kötü durumda abi vallahi bak. Yani şey yapamıyor insanlar, harbiden entegre olamıyor. Yollar olsun şey olsun vallahi çok kötü durumda abi ülke. Ekonomi zaten vurdu insanları, bitirdi abi. Yani insanlar şey olamıyor abi, nasıl söyleyeyim. Şuradan kalkıp bir tane bir şuraya bir şey içmeye gitsek içemiyoruz abi, bir şey yapamıyoruz, anlatabiliyor muyum? Harbiden ekonomi çok kötü durumda yani. İnsanlar hiçbir şey alamıyor. Şuradan bir soğan almaya kalksan alamıyorsun. Pahalı, her şey pahalı. Hiçbir şey yapamıyorsun abi. Ondan dolayı yani ülkeyi bu duruma getiren de zaten belli kişi abi.
Bir seçim olsa iki aday arasında Kılıçdaroğlu ve Erdoğan hangisini destekler?
Kılıçdaroğlu'nu desteklerdim. Daha daha demokrat gelmese de daha ilerici gördüğüm için.
Neden? Desteklersin?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü öbürünün yaptığı icraatlar ortada. Kılıçdaroğlu'nu denemek lazım.
Siz gidişattan memnun değilsiniz anlıyorum.
Hiç değil.
AK Parti hükümeti bu hayat pahalılığına bir çözüm üretebilir mi sizce? Kaldığı takdirde.
Valla bugüne kadar üretmedi. Bundan sonra da hiçbir şey üretemez.
Anlıyorum, onu soruyordum.
Hepsi, hepsi cebine çalışıyor.
Ben ikisini de desteklemiyorum ya.
Ya ikisi varsa
İkisi Kılıçdaroğlu.
oy kullanmaz mısınız?
Erdoğan. Erdoğan diyorum hocam.
Anladım. Neden Erdoğan?
Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan daha iyidir çünkü baktığımız zaman. Hani eee, ülke içerisinde çeşitli sıkıntılara yol açacak şeyler söylese de dış politikada iyi yani.
Kılıçdaroğlu kimi desteklerdiniz?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi Kılıçdaroğlu bizim için daha daha ılımlı geliyor.
Anlıyorum. Daha öncesinde desteklemiş miydiniz?
Yok.
İlk kez mi desteklediniz?
İlk kez.
Anladım. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kimi desteklerdiniz peki?
Ben bunu bir soru olarak görmüyorum. Tabii ki Kılıçdaroğlu. Yani farklı bir insan olsa onu da desteklerim. Erdoğan hariç her şey.
Erdoğan. Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan hani Kılıçdaroğlu çıkıp adaylığını açıklıyor mu? Bir açıklasın da bir görelim daha.
O, o adaylığını koyuyor aslında.
Hiç ben öyle görmüyorum ama. Niye kamuoyu, niye kamuoyuna bildirmiyor?
Peki aday olsa, peki aday olsa siz Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasından kimi desteklersiniz?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya her şeyiyle yani hizmet. Ha bu hizmet mi şimdi? Ha buraya bir bak bakayım. Ha bu nedir? İstanbul
Belediyecilik işte.
belediyecilik değil mi? Ben de esnafım. Benim dükkanımın önünde aynı şekilde. Bak toz yutuyor millet.
Hizmet diye bir şey var mı? Ha bunlara verdiler, AK Parti aldı. Şey aldı Kılıçdaroğlu, ne oldu? Ne yapıyorlar? Yaptıkları bir tane doğru hizmet.
Çalışmasınlar mı?
Çalışsınlar. Ha, hamur zamanda yani bunlar yapılması lazım da. Hep böyle yaptıkları hizmetin sonu gelmiyor.
Anladım.
Bir hizmeti ki yapsınlar da sonu gelsin bir görelim.
Yani ben büyük ihtimalle Kılıçdaroğlu'na verirdim ya.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani vaat edilen şeyler bana daha şu hani umut verici geliyor. Yani şu anki durumu gö- görüyorsunuz.
Mesela hangi vaadini beğeniyorsun?
Yani vaat edilen şeyler mesela e, ne bileyim Ö T V, K D V, işte gençlerle ilgili yapılan işte çalışmalar, e, ekonomiyle ilgili yapılan çalışmalar. İşte artık bilmiyorum o vaat edilenler ne kadar bir süre içerisinde düzelecek, yapılacak, faaliyete geçirilecek, işte her şey ne zaman düzelecek onu bilmiyorum. Ama inşallah yaparlar. O şeyden dolayı, hani o verdiği umuttan dolayı ben onları büyük ihtimalle C şeye Kılıçdaroğlu'na oyumu veririm.
Çok teşekkür ederim. Onu soruyorduk.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok bu kadar yani. Sizin varsa soracağınız bir şey.
Sağ ol ağzına sağlık. Çok sağ ol. Bunu soruyorum.
Te- teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Tayyip Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında iki aday var. Kimi desteklersin?
Tayyip Erdoğan'ı desteklerim.
Neden Erdoğan?
Bence ben, benim görüşüm o.
Hı hı.
Yani daha iyi yönetiyor.
Başarılı mı buluyorsun?
Başarılı buluyorum, evet.
Hı hı. Peki ekonomik anlamda başarılı buluyor musunuz kendisini?
E, <clears throat> dünya çapında, ol- e, dünya genelinde ekonomik zaten e, fazla bir şey yok ama normalde bizim ülkemizde de yok yok.
Rica.
Bak herkes bence mutlu. Herkesin kendi görüşü kendine. Teşekkür ederim.
Eyvallah, onu soruyordum. Çok sağ ol abi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben size soralım İstiyorsanız.
<chuckles> Bu ülkede açık sözlü konuşamadığımıza göre yani.
Yani bir fikriniz var ama değil mi? Yani anladım.
Tabii ki.
Ee, hangisini desteklerdiniz peki?
Ya, isim vermek çok hoş olmaz burada ama tabii ki s tercihimiz belli. <chuckles> Yani.
<laughs> Anladım. O halde çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, sağ ol.
Onu soruyorduk. Sağ olun.